Çevre Bakanı Murat Kurum. Murat Kurum'un Ayder'le ilgili yaptığı bir açıklama. Bir paylaşalım. Sayın Bakan nasıl bir Ayder'le ilgili nasıl bir planlama içinde ve sosyal medyada ne için bu kadar konuşuldu? Onun üzerinden de biraz bahsedelim, biraz tartışalım.
Ayder'imizin hemen girişinde 1750 araçlık tamamı o doğal yapıya uygun yerin altında kapalı otopark inşasını gerçekleştiriyoruz. Termal otelimiz vardı. Termal otelimizi yeniliyoruz. Yaylamızda yapılaşma anlamında yenilenmesi gereken yapılar var. Orada da bir dönüşüm için 55 tane apart, rezerv apart ünite inşasına başladık. Önümüzdeki yıl onu da biteceğiz. Bu süreçte vatandaşlarımızla görüşerek kaçak olduğunu düşündüğümüz riskli, onların rızasını alarak dönüşüm projesini de yapıyor olacağız. Yapmış olduğumuz tespitlerde yaklaşık 600 civarında yapı var sel riski taşıyan. Bu yapıların taşınması amacıyla, bu yapıların bu riskten kurtarılması amacıyla rezerv konutlar üretiyoruz. Taşkın riski altındaki yapıların dönüşümünü sağlamak amacıyla bir taraftan da kamulaştırma süreçlerini yürütüyoruz.
Sayın Bakan diyor ki Ayder Yaylası dünyanın merkez noktalarından bir tanesi haline gelecek. Şimdi merkez olacaksa insanlar koşarak gelmeyeceğine göre orada bir otoparka ihtiyaç var, değil mi? Yani ben öyle yorumluyorum. O zaman bize böyle bir en az 1700 araçlık bir otopark lazım. O yaylanın orta yerinde güzel bir otoparka ihtiyacımız var.
Evet, evet.
Ama belki Karadeniz'in belki mimarisine uygun şekilde yaparlar. Şimdiden bir de tarifte bulunmayalım. Deniz abi, merak ediyorum düşünceni de. Bir de şuna bakalım. Hürriyet Gazetesi, Hürriyet Gazetesi'nde yer alan bir tartışma, Haliç tartışması. Hürriyet Gazetesi aslında bir fotoğrafı çekiyor. Bir taraf tutmadan anlatmaya, tarif etmeye çalışıyor. Çünkü bir tarafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve basın danışmanı Murat Ongun'un açıklaması var. Diğer tarafta da Çevre Bakanı'nın açıklamaları var. Haliç'in rengindeki koyulaşma dipten gelen kirli çamur mu yoksa su yosunu patlaması mı? Böyle bir tartışma var. Günlerdir Haliç'i biz size böyle bırakmadık. İşte Haliç'te inanılmaz bir çirkinlik, bir kirlilik. Böyle bir tartışma devam ederken İstanbul Büyükşehir Belediyesi işte basın sözcüsü Murat Ongun kameraların karşısına geçti. Ya bu bir kirlilik değil, bu su yosunu patlaması dedi. Çevre Bakanı da bakalım araştıracağız dedi. Bir fotoğraf çekilmiş Hürriyet Gazetesi tarafından. Gelelim Ayder'e.
Evet. Sana bir Ayder anımı anlatayım.
Anlat abi.
Ben deniz, kum, güneş tatilini sevmeyen insanlardanım.
Yapma ya.
Yaylaları tercih ederim. Yani kendime vakit ayıracaksam dağlarda dolaşayım işte. Çadırla.
Aynı bizim Öznur gibi. Öznur da vur yeşile öyle tatil yapsın.
Evet. Aynen. Ne zamandan beri Ayder'e gitmiyorum biliyor musun? Ayder'i çok severdim yani. Hakikaten yani gitmek bile, yolu bile insanı mutlu eden bir yerdi.
Böyle binlerce bina dikilmiş, otel dikilmiş bilmem ne. Bir otele gittik, yerleştik. Sabah kahvaltıya indik. Bal diye plastik poşetin içinde oluyor ya böyle piknik şeyleri küçük.
Evet.
Onu koydular. Reçel diye yine plastik şeyin içinde şey koydular. Yani şok oldum. Ya biz kalkmışız Ankara'dan Ayder Yaylası'na gelmişiz. Burada işte 3-4 günümüzü geçireceğiz. Dağlarda dolaşacağız. Doğal ürünler görmek istiyoruz. Kahvaltıda önümüze koyduğunuz şey plastik peynir, o erimiş peynir, plastik bal, <laughs> plastik zeytin ezmesi. Dalga mı geçiyorsunuz siz dedim.
Abi yanlış yere mi gittin acaba?
Hayır, Ayder Yaylası.
Çünkü hayır yani ben daha önceden böyle Cumhurbaşkanıyla işte başbakanlık yaptığı dönemlerde de sürekli gittim Rize'ye.
Hayır, Ayder.
Yani ya en son işte ne bileyim 3-4 sene önce gitmişimdir.
En son ne zaman gittin? İşte şimdi git bir de.
Yeni gittin.
Tabii tabii şimdi git yani.
Ha yeni.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hani orada işini ahlaklı yapan kişiler de vardı, ondan dedim.
Şimdi bak dün bir bizim Kars'tan, Kars fotoğrafları çeken bir arkadaşımız Akyaka'dan bir fotoğraf ve görüntü paylaşmış Instagram'da. Ben de onu paylaştım. Çocuk şey yazmış.
Aman abi mi?
Yok yok İsviçre olsa beğenirdiniz ama burası Kars Akyaka diye. Gerçekten.